Arkadaşlar merhaba. P L C ve SCADA'dan bir örnek göstermek istiyorum size. Step yedi Micro programında yazdığımız P L C programının, e, P C simülasyon, e, SCADA programında çalıştırılmasını göstereceğim. Şimdi basit programla başlayalım. Bir tane asenkron motorumuzu start stop yapalım. Öncelikle, e, P L C programımızı yazalım burada. Step yedi Micro'da, e, sol tarafta kullanacağımız ladder diyagramındaki elemanlar mevcut. Buradan, e, bit logic içinde bir tane start, bir tane stop, bir çıkış elemanı aldım. Bir de mühürleme yapalım bunu. Kontağımızı yukarı bağlayacağız burada. E, şimdi devremizi oluşturduk aslında. Basit bir devre dediğim gibi. Bunlara isim atamalıyız. Girişlerimizi input'un i'si ile gösteriyoruz. I sıfır nokta sıfır olarak kullandım. Start butonumu. Stop butonumu I sıfır nokta bir seçtim. Çıkışım Q sıfır nokta sıfır. Mühürleme yapabilmem için Q sıfır nokta sıfırın aktif olduktan sonra buna bağlı olan kontağını kapatması lazım. Burada açık kontağımı Q sıfır nokta sıfır olarak çıkışta ilişkilendiriyorum. Çıkışım aktif olunca kontağım kapanacak. Start butonumu mühürlemiş olacak. Evet, kodumuzu yazdık. SCADA, e, programından bir asenkron motor alalım. Çıkışımızı Q sıfır sıfır yapmıştık. Motorum tek yönlü dönüş yapacak Q sıfır sıfırda. Bunu iptal ettim. üç yüz devirde dönsün. Sağa dönüş. E, iki tane butonum vardı start stop. Buton seçelim buradan. Butonum sıfır sıfır ve sıfır birde kayıtlı. E, start butonumu yeşil yapayım. sıfır sıfır. Bunu dikdörtgen olarak da seçebiliriz. Aynı boyutta yakalayabilmem için kopyala yapıştır yaptım. Bunu kırmızı yapayım stop butonumu ve stop butonum sıfır nokta bire tanımlı. Bunlar da bir açıklama satırı. Şuraya açıklama butonlarının altına. Başlat, durdur. Aralarını biraz daha açalım.
SCADA programımı kaydettim. E, ilişkilerini, çıkış giriş ilişkilerini atadım. Şimdi programımı kaydedeyim. C P U iki yüz yirmi dört programı ile yazdım. Bu P L C'de çalışacak yazdığım program. Öncelikle bunu kaydedelim. Şimdi çalışmamı kaydettim arkadaşlar. Bunu bir de e, export nokta A V L uzantısında kaydetmem lazım. Simülasyon programını açabilmem için. Bunu da asenkron motor olarak kaydedelim. Nereye kaydedildiğini aynı klasöre toplayalım hepsini. Evet, P L C programımı açtım. E, iki yüz yirmi dört P L C ile olması lazımdı. E, şu an iki yüz on dört var. Bunu değiştireyim. C P U tipinden. Evet, P L C'mi de seçtim. P L C'ye yazdığım programı yükleyeyim şimdi. Böyle bir pencere gelecek. Bunu escape diyoruz. Belgelerim içinde kaydetmiştik. Buradan A V L uzantısını P L C'ye yüklüyorum. Böyle bir uyarı verecek. Buna tamam diyorum. İki tip yazdığım program açtı. Birisi ladder diyagramında, birisi satır olarak, metin olarak bir program açtı. Bunu kapatabiliriz. Şu programda takip etmesi daha kolay oluyor. Programı aynı anda takip edebilmeniz için şunu aktif etmeniz lazım. Yani buradan yaptığınız işlemleri bunun üzerinde görebilmek için bunu aktif etmeniz lazım. Ee, ve bunu SCADA program, programı ile ilişkilendirmek için ise şu seçeneği seçmemiz lazım. Şu an işlemlerim tamam. Buradan SCADA'yı çalıştırıyorum. Bunu çalıştırınca otomatik olarak gördüğünüz gibi ilişkiyi kurduğundan programı e, seçtiğim için run konumunu aldı direkt. P L C'm çalışıyor. SCADA programında görselim hazır bir şekilde beni bekliyor. Başlata bak, şu dikkat ederseniz burada stop butonum kapalı. Start'a bastığımda burası kapanacak. Çıkışım aktif olacak. Basalım. Çıkışım aktif. Elimi çektim. Elimi çeksem bile mühürlemeden dolayı çalışmaya devam ediyor. Durdurabilmem için şuradaki enerjiyi kesmem lazım. Yani stop butonuna basmam lazım.